Dışlanmış çocuk. Dışlanmış çocuğa bak.
Ne? Dışlanmış çocuk. Dışlanmış. Neyse. Gel.
Amigo Orhan.
Gel.
Ölümü zorladım yine öleceğim.
Gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ama buraya gel.
Ha?
Babiro. Gel buraya.
Ha? Geldim. Bak direkt ben şöyle giriş yapacağım.
Gel buraya. Buraya gel. Bak.
Direkt böyle.
Bak şimdi. Heh, gel. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monke Academy oynuyor. Gel sana göstereyim hemen bir şey hemen. Monke Academy. Monke Academy.
Ve bugün yanımda Baba Piro var.
O. Evet. Baba var. Neyse hadi videoya geçelim. Ee, şimdi kapıları açabiliyormuşuz.
Bilgecan dede. Bilgecan dede. Bilgecan dede.
Şimdi burada kapıları açabiliyormuşuz. Bu çok azıcık kaygan ama bunlar kaygan.
Aç.
Tamam mı? Ha, bu monkeyler bize yardım etmek istiyormuş. Gel.
Aa bak ne kadar kaynağı olduklarına buradan bakabiliyoruz.
Evet işte. Yippi.
Hadi gel.
Neyse. Hadi gel. <coughs>
Ama hayır ya. Ya anne, e, yirmi dakika.
Hadi gel. Gel, neredesin?
Dur.
Aha, bu kapıdan girebiliyoruz. He, bize öğretiyor.
Ben
Neredesin?
ben girdim.
Nereye girdin?
Ben başka bir yerdeyim.
Sen nereye girdin?
Bize öğretiyor hakikaten.
Neredesin? Sen nereye girdin? Portallara girme. Portallardan çık. Çık oradan.
Bir tane demir var, bana öğretiyor.
Ya dur bekle, çık bir. Ha, sen oraya girdin. Dur bekle. Bakayım neredesin? Neredesin? Babira. Neredesin? Kapıdan geri gel.
Dur.
Neredesin? E, gel. Neredesin?
Dur kapıdan geri mi çıkayım? Dur.
Hı?
Çıktım.
Ha, orada mısın? Dur bekle, geri gir, geri gir. Aşağıya gel, aşağıya gel, geri girme, aşağı gel. Şuraya gel. Buraya, buraya, buraya. Buraya. Neredesin? E, galiba bun galiba bunları tek başımıza yapacağız.
Ben yine aynı yerdeyim.
Gel. Peki burada ne gösteriyor?
Öf ya, kötü olmuş.
Burada ne gösteriyor?
Ya bu gösteriyor ama ben bunu dinlemiyorum.
Aha. <laughs>
Ha,
Tamam, buradan sadece yürüyeceğim.
Ben ilk bölümü herhalde geçtim.
Evet, ben de geçtim mi? Ben yanlışlıkla geri girdim oraya. Heh. Gel.
Heh.
Gel. Şimdi normal bu bölüme. Şimdi buradaki. Aha. Evet, demir var.
Demire çıkacağım.
<coughs>
Tamam.
Peki. Siz beni third person'dan izleyin burada.
Yanlış yaptığımda da geri checkpoint'e götürmüyor he.
Bak. Bunun gibi yapma.
Çıkartıyor.
Lan düştüm. Ben niye düşüyorum şu an?
Evet kardeşim.
Ya. Ben normalde hiç bu, böyle düşmem. De neyse yaptım. Ben çıktım oradan.
Evet.
Ben yaptım.
Oo.
Bu ne?
Ben de yaptım ama. He.
Oo, Gigachad Monkey var.
Ya dur! Şerefsiz bu öğreten. Gelin öğrencime.
<laughs> Gel, bekliyorum seni. Keşke sen de video çeksen ya.
Dursana şerefsiz.
Dur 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 dur.
Ya dur lan. Seni var ya gebertirim lan.
Ne?
Gel lan ringe gel. Ringe gel gel. Korkak kaçtı. Oğlum bana ne öğretme. Ben biliyorum. What the fuck? Hadi. Yeah. Yes. Uh.
Gel.
Uh.
Gel. Pipi. İkinci climb yapıyor mu? Yapıyorsun. Hı. Bunu yap yapabiliyor mu? Yapabiliyorsun. Gel. Şimdi normal burası. <coughs>
Lan.
Gel. Şimdi sadece aşağı düşme.
Hı. Kar topları var.
Çok korkuyorum biliyor musun?
Hı. Yippee! Aha.
Direkt böyle gitsem kanka.
Ya burası, bunlar yarımdı galiba. Burada iki tane şey var.
Hiç
Burada iki tane.
Hangisine gireyim?
İki tane.
Pimp'e girdim.
E, elevator'a gir. Elevator.
Zaten ona girdim.
Ben de giriyorum.
Ne yapayım ben şimdi? E ben burada kaldım ama.
Bakayım. Belki beyaz may e, mavi maymuna bak.
Uuu.
Aha. Yapıyorum lan.
Kanka sen ne?
Hadi. Yaptım. Yaptım.
Bu yapabilir ki. Salak da yapamıyor ki.
Yapabiliyor. Neyse ben diğer diğer şeye gideceğim.
Böyle.
Diğer tarafa.
Ben de. Çok zor.
Ha, pinch jumping. Bakayım. Evet, iki taraf böyle.
Benim jumping.
Ha, anladım. Bunu yapmıştık e, Gorilla Warrior'da. Hayır.
Gorilla Forfor'da mı yaptık?
Evet. Hayır, Gorilla şeyde adı Warrior. Ah! Ama ben düştüm tabii ki de. <laughs>
Hayır lan. Çok zor oğlum.
Yo, Gorilla Warrior'da yapmıştık ya. <clears throat> Tamam, ben burayı bitireceğim. İzleyin sadece, biraz önce yaptım. Ah, ah.
Oğlum. Çok zor.
Sana göre. Aa lan beni niye o tarafa doğru atıyor? Lan. Bak. Elim elim niye öyle oluyor? <clears throat> Tamam. Lan ya buza dokunmadım bile.
Çok zor lan.
Aha yapıyorum.
Oğlum çok zor.
Hadi hadi hadi.
Ya hep üstlerinde buz var. Ben nasıl geçeyim?
Evet, üstlerinde durmayacaksın zaten. Muz! Muz aldım. En üstte sadece muz var. Geri dön.
Olmuyor.
Yapamıyorsan geri dön. En üstte sadece bu, bir tane muz var.
E ben geri dönersem nasıl geçeyim? Sen biz de olsaydık ya.
Peki.
Lan.
Öf. Çok saçma ya.
Bu arada, bu arada geri gel. Şeye.
Aura gitti gitti. <laughs>
Ben,
Hayatın krampı bile oldu.
ben gidiyorum şeye. Kapıya geri dön. Kapıdan çık sonra. Aa, buz, buz yeri de var.
E ben yapıyorum.
Ya çık oradan çık.
Buz yeri mi var?
Oradan çık çık. Aha, çık oradan.
Çıktım, buz yeri yok.
Buz yerine hayır çık çık. Orada değil buz yeri. Oradan çık bir. Neredesin? Bapiro. Heh, geldin.
Buradayım.
Bak burada buz yeri. Lan ya. Al şu şeyi, şeyi al. Kırmızıyı al. Boost'u al. Oradan değil. Şurada bak kapı. Şuradaki kapıya git. Hı. Bak elini oradaki e, şey mavi elinle hareket ettireceksin.
E ben, ben oradaki mavi eli alayım mı?
Hayır alma. Onunla birlikte hareket edeceksin sadece.
Ölümcül.
Lan bu ne? Ben diğer tarafa geldim.
Yavaş gidiyor ama çok çok korkutucu. Bu tam ölümcül abi.
Düştüm ben ilk başta.
E ben de düştüm. Ha, düşünce başa alıyormuş. Başlayalım dostum.
Hayır. Ya. Tamam sadece böyle yapacağım.
Oh.
Hadi. Evet, evet, evet yaptım. Ben bitirdim ilk, ilk şeyi, ilk buz yerini.
Hadi. Nice job diyor. Yok başlatma oğlum.
Ha gel. Burada, burada düşmemen lazım. Gel. Bunu yapmak istiyor musun?
Evet.
Gel. Geldin mi?
Geldim.
Tamam. İyi. Ah!
Ha, bir tane hangi, hangisinden kayayım?
Peki. İyi. Hayır, kaydıraklardan kayma.
En kaygan olanından.
Kaydıraklardan kayma.
En kaygan olanından.
Kay, kay,
En kaygan olanından kayacağım.
kaydıraklardan kayma.
Neden?
Çünkü o, onlar o seni aşağıdaki levele götürüyor.
He. O zaman çıkıyorum kaydıraktan.
Hı. Kaydıraktan çık çık.
Hadi çıkılıyor lan kaydıraktan.
Lan ya direkt yapacağım sadece işte.
Kaydıraktan çıktım.
Ha. Ha gidiyorum. Hı. Aha. Aha zıpladım oradan. Şimdi nereye gidiyorum? Aha. Aha. Oha. Oha. Oha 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 oha. Hızlıyım hızlıyım. Hızlıyım.
Ben çok yavaş. Ben ise çok yavaş.
Ben bu arada çok büyük bir yere geldim biraz önce şimdi. Biraz önce değil. <gasps> Aa! Bu ne? Bu arada aa, oraya gitmemiz lazımmış. Ya. Buradan gitmemiz lazımmış. Tamam hala. Bu arada bir yerde her şey mavi olacak da. O mavi yer, o mavi yerde bir şey olmuyor. Oradan devam et direkt. Mavi yerin üstünden git. O, pla o portala gitme. Çünkü portal seni ilk yere gönderiyor. Tamam. Şimdi yapabilirim. Aa, hayır.
Ben şu an çok zorlandım ya.
Tamam. Uf. Minecraft'taki buz şeyleri gibi düşün.
Dur bir şeye bakacağım.
Bu arada sen istersen çık. Ben bunu yapacağım ama. Hayır. Ya benim vücudumdan dolayı gittim. Ama bir şey olmaz. <clears throat> Hayır. Beni niye öyle yaptırıyor ki? Ya bak.
Ya oğlum ya bu ne?
Ah.
Ya ben
Hayır. Ya buraya geri geldim.
böyle zor bir yer yok.
Bu arada e, şey neydi? Çık buradan. Buradan çık.
Nasıl çıkılıyor?
Kapıya gir yine. İlk baştaki kapıya git. Ben seni bekliyorum. Dur, dur, dur. Aa geldim. Gel. Eke burada third person. Gel. Hayır. Oo, Bapiro burada düşeceksin. Bapiro. Hayır.
Geliyorum. Birlikte tekrar yapacağız bunu.
<laughs>
Aa dur, bu portallar ne? Ay.
Evet. Girdim.
Ha gel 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 gel. En son buradaydık.
Girdim.
Gel bak. Ah.
Oha!
Buraya geri geldik. Gel gel al al. Al şunu. Gel.
Oha, çok şanslıyız.
Ha, portallar var. Burada tekrar aynı şey olacak. Ama sen belki ben bir tane daha portal gördüm. Bak kapı var şurada. Ağacın en üstünde.
Aa!
Ay lan ya bekle. Boost'a boost'u verdin bana. <clears throat> Gir.
Hayır.
Peki. Peki geri gel. Neredesin? Ah. Branching mi? Aa, burası kolay. Ağaç var.
Kolay mı?
Aha. Ya yaptım.
He, ağaç var.
En üste çıktım bile.
Ağaca tırmanıyor.
Ben en üste çıktım bile. Kolaydı.
Çok zor. Aşırı zor.
Aa, neyse ben ben çıktım, burası kolaydı. <coughs> Neredesin? <coughs>
Çok zor ya. Sen ne diyorsun?
Bu arada senin için zor bir yer daha var. Ya çık işte ya zorsa. Sen burada ama çok zorlanacaksın. Burayı hiçbir sen yapamamıştın. <coughs> Oha yaptım. Ya dem küfür etme benim videolarımda. Biliyorum İngilizce küfürdü, bana ne? Yine de <gasps> küfür küfür.
Ya benim çıkmam gerek.
Niye? Ya çıkma, azıcık daha kal.
Gerek. Ah. E, şarjım yok.
Ben son levele geldim.
Şarjım yok. Şarjım on iki.
Hı. Tamam.
Tamam açıyorum, bay bay.
Lan. Lan. Lan.
Videoyu bitir.
Tamam bir şimdi bitireceğim. Dur biraz önce maymun vardı bir tane burada. Bunu görmeniz lazım. Aha. Bunu izle diyor. Ne yapacağım? Lan. Lan. Aa! Neyse. Burası. <laughs> Hile. Hile. Hile yapıyorum. Oy. Anam. Aa. Aa. Aha, geldim yine buraya. Hayır. Aa, aşağıya düştüm, hayır. Çok kötü bu. Aa! Tamam. Girmedim portala. Buna girdim. Tamam şimdi beni izleyin. Kamerayı aldım. Lan burası niye kaygan? Yapacağım burayı. Aa! Aa, Anne video için. Video için. Aa. Hadi. Buraya geri geldim. Ana! Orayı yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum şu an. Çünkü çok yapmak istemiyorum. Çünkü nedense duvar kaygan. Bak şu duvar kaygan. <laughs> Ana.